Merhabalar, iyi pazarlar diliyorum. Ben Mustafa Balbay. Sizlerle bugün beş Aralık iki bin yirmi bir Pazar günü Cumhuriyet Gazetesi'ne yayımlanan Mersin, Kılıçdaroğlu'nun adaylık işareti mi başlıklı köşe yazımı paylaşmak istiyorum. C H P'nin Mersin mitingi seçim havasının başladığını gösteriyor. Milletin katılımı, seçmenin de sandığı beklediğini ortaya koyuyor. C H P'nin meydanlara inme kararı alması bir süredir tabanın da aşağıdan yukarıya bastırdığı bir istekti. Bu tür meydana çıkmaların başlıca riski sürdürülebilir kılmaktır. Bu yapılmazsa beklenen olumlu ilerleme tersine dönebilir. Mersin bu açıdan da önemliydi. Görünen o ki milletin sesi mitingleri devam edecek. Dünkü hava meydanların sadece siyasal olarak değil, heyecan olarak da dolu olacağını gösteriyor. Mersin sadece meteorolojik değil, siyasal hava olarak da yerinde bir seçim. Mersin'in neredeyse bütün komşu illeri C H P'li başkanlar tarafından yönetiliyor. Adana, Hatay, Antalya'dan, öteki illerden elbet katılım olmuştur. Ancak taşıma bir yere kadar. Asıl olan yerel katılım. Bunun da sağlandığı görülüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun hem kürsüdeki görünümünün hem konuşmasının mesajları vardı. Kürsünün arkasında şu başlıklar dikkati çekiyordu. Milletin sesi Kılıçdaroğlu, hemen seçim. Geçen hafta C H P'nin düzenlediği eğitim kurultayında da fonda sadece Kılıçdaroğlu vardı. Görünen o ki Mersin mitingiyle birlikte C H P'nin Cumhurbaşkanı adayının Kılıçdaroğlu olacağına ilişkin yorumlar artacak. Kılıçdaroğlu'nun bir süredir ben diye başlayan, birinci tekil şahıs olarak devam eden konuşmaları dikkati çekiyordu. Bunu dün de, buna dün de tanık olduk. Ben diye başlayan, dostlarımız da diye devam eden cümleler çoğunluktaydı. Başlangıç bu olduğuna göre devam mitingleri de aynı havada sürecek. Kılıçdaroğlu'nun konuşması içerik olarak güçlü bir grup konuşması biçimindeydi. Madem ki milletin sesi mitingleri geliyor, akılda kalacak birkaç yeni slogan olabilirdi. Demirel böylesi seçim havası başlayınca meydanlarda halkın ağzına laf vermek gerektiğini söylerdi. İki ya da üç kelimelik bir istem halkın diline yerleşti mi senin uzun uzun konuşmana da gerek kalmaz.
Önümüzdeki dönem için halkın geleceğine ilişkin özlemini dile getiren ve kendisinin tekrarlayacağı sözler gerekli. Mersin mitingi Kılıçdaroğlu'nun TÜİK'in kapısına dayandığı haftanın sonuna denk geldi. Ekonominin gidişine ilişkin bütün rakamların çarpıtıldığı, TÜİK'in kapısına vurulan kilitten de anlaşılıyor. En azından Merkez Bankası Başkanı gibi TÜİK Başkanı da randevu verip usulen konuşabilirdi. Anlaşılan o yüzde kalmamış. TÜİK şöyle bir istatistik yayımlarsa şaşırmamak gerekir. TÜİK'in önüne gelen ziyaretçi sayısı sıfırdır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adının planlı şekilde öne çıkarılmasına dönersek. bir. Bu durum Cumhurbaşkanı adayı olacağını gösteriyor. iki. Başka adayların adının öne çıkması, çıkmasıyla birlikte kendi otoritesinin sarsılmasını engellemek istiyor. Birinci şık öne çıkarsa Kılıçdaroğlu'nun yolun devamında bir kadro hareketi olarak yürümesi daha akılcı olur. Gerek C H P'ye gerekse kendisine farklı kesimlerin oy vermesi için gerekli açılımları yapıyor, söylem değişikliklerine gidiyor ama bunlar yetmeyebilir. C H P'nin çizgisine dair hiçbir soru işareti yaratmayacak bir stratejinin yanına hem kendi soluna hem sağına seslenen yelpazesi geniş bir kadro hareketi samimiyet tartışmasını da ortadan kaldıracaktır. İktidarı vermemek için her şeyi yapmayı niyetli yönetimlere karşı şu yöntemi benimsemek gerekir. Seçimi seçimden önce kazanmak.